Merhaba sevgili anne ve babalar. Bugün bebeğiniz kakasını yapamıyorsa ne yapabileceğinizden, bebeklerde kaka renkleri nelere ifade ediyor, bebeklerde kaka düzeni nasıl olmalı, hangi durumlarda doktora başvurmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Eğitim videosuna geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Anne babalar söz konusu yavruları olduğunda en ufak bir sorun karşısında büyük endişelere kapılabiliyorlar. İçgüdüsel bir davranış olan bu sahiplenme duygusu bebeğin kaka yapamama durumunda da ortaya çıkıyor. Bebeğim kakasını yapamıyor, ne yapmalıyım? Ailelerin en meşgul oldukları sorulardan birisi. Anne sütü lifli bir özellikle olmadığından dolayı bebeklerin geciken kaka sorunu ile karşılaşması gayet normaldir. Bebeklerin kaka sayısı bağırsak ve sindirim sisteminin yeni gelişmeye başlamasından dolayı değişkenlik gösterecektir. Kakasını yapamayan bebek için hemen kabızlıktan bahsedilemez. Kabızlık keçi kakasına benzeyen sert dışkılama olarak tanımlanabilir. Uzun süre kakasını yapamayan bebekler için farklı bir rahatsızlık olup olmadığı ancak bir çocuk doktoru tarafından tespit edilebilir. Bebek kakasının sayısı, rengi ve görünüşünün hangi durumlarda normal veya sorunlu olduğunu bilmeniz gerekir. Öncelikle bebeğin kaka rengi ve düzeni nasıl olmalı onu ele alalım. Yeni doğan bebeklerin ilk 3 gün içerisinde yaptığı kaka rengi siyahtır. Yani mekonyum kakasıdır. Bunun nedeni bebeğin anne karnında yuttuğu sıvılardır. Siyah ve katran bir yapıya sahip olan bu dışkı daha sonra yeşil bir renge döner. Birinci haftanın sonunda ise artık altın sarısı rengini alır. Peki yeni doğan bebek ne sıklıkla kaka yapar? Bebeklerin kaka yapma süresi her bebeğe göre değişkenlik gösterir. Bir günde bazen 5-6 kez, bazen de 8 ila 10 defayı bile bulabilir. Bebeğin 5 gün boyunca hiç kaka yapmaması da normaldir. Kaka sayısı anne sütünün verimli olmasıyla orantılıdır. Hatta bebekler anne sütünün hemen ardından ya da beslenme sırasında kakalarını bile yapabilirler. Bebekler henüz sıvı bir gıda ile beslendiği için sulu kaka yapmaya devam edeceklerdir. Kakanın sulu olması da gayet normaldir. Çünkü yeni doğan bebek şekilli bir dışkılama yapamaz. Ebeveynlerin bu konuda telaş yapmalarına hiç gerek yoktur. Bebek gazını rahat çıkarabiliyorsa, keyifliyse ve kusmuyorsa bahsedilen dışkılama çeşitleri gayet normal kabul edilebilir. Şimdi de bebeklerde kaka renkleri ve bunların neleri ifade ettiğini konuşalım. Bebeklerde kaka sıklığı ve renginde bazen değişiklikler olabilir. Sadece anne sütü veya mama ile beslenen, mamayı anne sütüyle beraber alan bebeklerin kaka rengi ve sayısı farklılaşabilir. Bu renk değişimleri için ters giden bir şeylerin olduğu akla gelebilir. Kaka rengini ve yapısını değiştiren etkenler bilinirse ortada bir sorunun olup olmadığı daha iyi anlaşılabilir. Mamadaki demirin artması ve demir damlaları bu değişken renkle bağlantılıdır.
Sarı, kahverengi ve yeşil kaka rengini siyaha benzer renkler takip edebilir. 20 günlük bebek kakasını yapamıyor ise bu durum sadece anne sütüyle beslenmeden kaynaklanabilir. Kakası hardal rengi veya altın sarısıdır. Kıvamı sulu ve pütürlüdür. Bebeğin anne sütü dışında beslendiği gıdalar bebeğin kakasının sarımsı kahverengi, açık kahverengi veya kahverengine dönen yeşil renk olmasına neden olabilir. Annenin beslendiği yiyecekler yeşil ağırlıklıysa bebek yeşil renkte kaka yapabilir. Kakanın bağırsakta uzun süre kalması dışkının sarıdan yeşile dönmesine neden olabilir. 4. aydan itibaren alınan demir damlası da kahverengi veya yeşil rengi dışkı olmasına sebep olabilir. İlk 6 aydaki kaka yapamama durumu hemen kabızlık olarak değerlendirilmemelidir. 1 ila 6 aylık bebeklerin kakasını yapma durumunda bir terslik varsa bir uzman doktor tarafından incelenmelidir. Bebeklerde makat ağzındaki iç kas hüzmesi yeteri kadar gevşeyemez ve bu da kaka yapma problemine neden olabilir. Bu bölgeye sık sık kabız fitili uygulanması bebeğin kaka yapmayı öğrenmesini engelleyebilir. Sadece makat ağzı çatlağı ve beslenme sorunu ile ilgili bir durum olmayabilir. Daha da önemlisi bebekte bir fonksiyon bozukluğu görülebilir. Ayrıca bebeğin uzun süre kaka yapmadığının düşüncesiyle zeytinyağı içirmek, pamuk uçlu çubuk ve sabun kullanmak da tavsiye edilmez. Peki bebeklerin kaç gün kaka yapmaması normaldir? Bunun cevabı bebekte fonksiyonel bir bozukluk yoksa 5 ila 6 gün ya da 7-8 gün gibi dışkı çıkarmaması normal sayılır diyebiliriz. Eğer yeni doğan bebekler 48 saatten uzun bir sürede kaka yapmamışsa bebeklerde megakolon hastalığı görülebilir. Kalın bağırsakla ilgili bir rahatsızlıktır. Megakolon ile ilgili en sık rastlanan bulgular 48 saat aşan kaka yapamama durumu, karın şişmesi ve ateş olarak belirtilebilir. Bu durumlar görüldüğünde vakit kaybedilmeden çocuk doktoruna başvurulmalıdır. Bebeğinizin dışkısının rengi, sayısı ve görünüşünde normal olmayan durumlar doğru tespit edilmelidir. Bu tespit aşamasıyla alakalı birkaç tane kilometre taşı sunacağım sizlere. Bu maddelere göre de sizler hareket edebilirsiniz. Bebeğinizin kakası sürekli kanlı ve balgamlı olmaya başladıysa bağırsak enfeksiyonu sorunu ya da inek sütüne bağlı protein alerjisinden şüphelenebilirsiniz. Demir damlası almadığı zaman kakanın rengi siyaha yakın bir renkte olmaya başladığında da bir sorunun olduğu anlaşılmalıdır. Kaka sayısında anormal bir artış başladıysa yine enfeksiyon problemiyle karşılaşma durumu olabilir. Zorlamalı ve basınçlı kaka yapan bebeğinizin dışkısı köpüklü ise inek sütü alerjisinden şüphelenebilir. Anne sütü veya mama ile beslenen bebeklerde de bu durum sıkça görülebilir. Kaka yapma probleminin ciddi sorunlara yol açmaması için bebeği dikkatle takip etmek gerekir. Gazını çıkartamamak, aşırı ağlamak ve kusmaya başlamak önemli bir rahatsızlığın başlangıcı olabilir. Şimdi en önemli bölüme geldik. Bebeğin kakasını yapması için sizler ebeveynler olarak ne yapabilirsiniz? Bebeğinizin kaka yapamadığının normal olduğunu öğrendiğinizde bazı rahatlatıcı uygulamalar yapabilirsiniz. Sakinleştirici bebek masajı, Gazın rahat çıkmasını ve bebeğin gevşemesini sağlar. Tabii bunları bebeğinizi yormadan yapmalısınız. Bebeğinizin bağırsaklarını harekete geçirmek için karnını avuç içlerinizle yarım ay şeklinde ovabilirsiniz. Onu incitmemeye özen göstermelisiniz ve bu süreyi uzatmamalısınız. Ayrıca bebek yağıyla masaj yapmanız da onu gevşetir. Aynı zamanda karın masajı kolik olan bebekleri rahatlatmada da kullanılan etkili bir uygulamadır. Bebeğinizin bacaklarını ayak bileklerinden tutup hafifçe kendinize çekin. Daha sonra bebeğinizin karnına doğru ilerletin. 2-3 saniye bekleterek yapılan bu rahatlatıcı hareketi birkaç kez tekrar edebilirsiniz. Ellerinizin sıcaklığını bebeğinizde hissettirin. Elinizi yumuşak hareketlerle göğsü üzerine dolaştırın. Ara ara koltuk altına doğru da ilerleyebilirsiniz. Başka bir öneri, elinize bir miktar bebek yağı sürün. Avuç içlerine ve ayaklarının altlarına dairesel hareketlerle masaj yapın. Bebeğinizi uygun bir zemin üzerine yüzüstü yatırın. Sırtına ve omuzlarına dairesel hareketlerle masaj yapabilirsiniz. Tabii ki bunlar bebeğinizin daha kolay kaka yapabilmesi için uygulayacağınız fiziksel uygulamalar. Bebeğinizin kakasının durumuna göre daha ciddi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bu zamanlarda da vakit kaybetmeden bir uzmana başvurmalısınız. Bebeğim kakasını yapamıyor, ne yapmalıyım sorusuna cevap aradık hep beraber. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu arada annelerin daha kolay iletişime geçebilmesi için bir Telegram grubu oluşturduk. Bu grupta tecrübelerinizi diğer annelerle paylaşabileceksiniz. Açıklama linkinden bu gruba siz de dahil olabilirsiniz. Bebek gelişimi, çocuk gelişimi gibi videoların yer aldığı kanalımızı takip etmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. İlginiz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki görüşmemize dek sevgiyle kalın.